Pompasını sökebilmek için de buradaki civatayı önce gevşetiyoruz. Halatı gevşeteceğiz. Halat gevşedikten sonra kasnağı çıkaracağız. Kasnağı çıkardıktan sonra şimdi şu civatayı gevşettikten sonra pompayı ileri itekliyoruz şöyle. O zaman şu devir daim kayışı gevşiyor. Kayış gevşedikten sonra kasnağı çıkartabiliyoruz. Bu frezeli buraya böyle geçiyor. Evet, onu çıkar. Burayı sökeceğim diye uğraşmayın. Bunun, bunun devamı buradan böyle buraya geliyor. Şu somunu sökeceğiz. Onu gevşettim ben. Bunu söktükten sonra pompa çıkar. Buradan çıkarıyoruz. Şimdi direksiyon pompamızı alabiliriz. Bakın şimdi oynamaya başladı. Şu somunu da alacağız. Gergi somunu bu. Kayışın gergisini buradan ayarlıyoruz. Bu da tamam. Şöyle somunları takabildiğinizi geri üzerine takın ki diğer somunlarla karışmasın. Şu pompayı söktüğüm somunu da tekrar şöyle yerine takıyorum bakın. Böyle sıkıyorum. Kalabalık yapmasın diğer somunlarla takarken alacağız.